Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir günle sizlerle arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Frag oyununu size çekilişle vereceğim. Ama bunun için tek yapmanız gereken abone olup like atmak ve bildirimleri açmak. Ve bunu açıklamaya yazacağım zaten. Açıklamadan da anlayabilirsiniz. Bunları yaptığınız zaman ben de size bu çekilişi yapacağım, vereceğim. Ama 300 aboneye ulaştığında vereceğim. Onun için hemen abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Evet arkadaşlar, şimdi ben biliyorum sizin abone olup olmadığınızı, like atıp atmadığınızı ve videoyu sonuna kadar izleyip izlemediğinizi biliyorum. O yüzden çekilişi dürüst olan birisine, bu uygulamalar, bu üç şeyi yapan kişilere vereceğim. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi size göstereceğim. 93 tane elmasımız. Şimdi şunu yapmayacağım. Can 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 can. Oyuna girdim yanlışlıkla. Evet, 93 tane elmasımız, 3210 tane şeyimiz, altınımız, 1273 tane de kupamız var arkadaşlar. Şimdi karakterlere bakalım. Bakın arkadaşlar, şu anda en üstte kullanılan Battle Deck olan şeyi yerde benim kullandığım savaşçılar var. Aşağı inelim. Bakın görüyorsunuz. Şöyle videoyu da durdurabilirsiniz eğer çok geçtiysem. Görüyorsunuz. Var. Ve arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. 1000 abonede size Brawl Stars hesabımı vereceğim. Onun için abone olmanız yeterli. 1000 abonede size çekilişle yapacağım şeyi. Şimdi 300 abone olunca size bu hesabı vereceğim. Aslında şimdi eğer şimdi hemen abone olursanız size de verebilirim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Muhteşem hesabı kazanmak istiyorsanız hiç kaçırmayın derim. Görüşmek üzere. Bye bye.